Biliyorsunuz ki okullar sekiz Eylül'de açılıyor.
Evet.
Şimdi okul, okul açılmadan önce öğren, veliler gelip kitap alıyor, defter, kalem alıyor. Şu an bir hareketlik başladı mı, başlamadı mı?
Yani e, aslında geçen yıllara nazaran biraz daha hafif görünüyor. Geçen yıllarda Ağustos on beşten sonra insanlar alışverişine başlardı. Bu yıl biraz daha insanlar temkinli. E, fiyat araştırmasına girildi artık son iki yıldır. E, geçen yıl biraz daha durgunluğumuz vardı. E, fiyat araştırmasından sonra Eylül'ün biri, ikisi gibi insanlar yavaş yavaş alışverişlerine başlıyor. Okullarda liste dağıtılıyor. Okullarda liste dağıtıldıktan sonra yine bir fiyat araştırması yapılıyor. Çünkü e, fiyatlar son üç yıl dört yıla göre bayağı bir artış oldu. Her şeyde olduğu gibi. E, şu an.
Siz bu fiyat artışlarını neye bağlıyorsunuz?
Tabii fiyat artışlarını neye bağlıyoruz? Özellikle büyük firmalar e, her yıl e, istedikleri artışları, yüzdeleri yapıyor. Şimdi bu fiyatlar artışı yapılırken diğer firmalar da geri kalmamak için, örneğin iyi bir firma e, işte yüzde kırk beş, yüzde elli fiyat artışı yapmış diyor. Hani biz de ona yakın bir fiyat artışı yapalım diyorlar. Ama e, geçen yıla göre bu yıl biraz daha fiyat artışı azaldı.
Az fiyat
E, tabii e, çünkü malum e, biraz ekonomik kriz var hafiften. O yüzden e, biz de fiyatlarımız dediğim gibi e, kırtasiyeler olarak, üretici firmalar olarak biraz daha e, kampanyalı ürünler çıkarmaya başladık. Fiyatlarımızı düşürmeye başladık biz de. Yani normalde kırtasiye sektöründe e, yıl aşırı oluyor. Bir yıl yoğun oluyoruz, bir yıl durgun oluyor. Geçen yıl bayağı bir durgundu. E, bir de malumunuz kırtasiye ürünü e, artık herkes satışını yapıyor. Büyük marketler de girmiş bu işin içine. Ee, küçük marketler girmiş bu işin içine.
Zincir marketlerde.
Zincir marketler girmiş. Yani kırtasiye artık kırtasiyede bulunmuyor. Ee, tabii nacizane tavsiyem kırtasiye ürünü kırtasiyeden alınır.
Ben de onu soracaktım.
Ee, evet.
Nerede alınır diye.
Kırtasiye ürünü kırtasiyeden alınır. Çünkü e, hepsi bilindik markalar, e, sahte ürünler yok. Marketlerde daha çok market sahipleri de belki anlamıyor ama bazen sahte ürünler geliyor. Örneğin bir X ürün bizde otuz beş lira, markette yirmi lira. Çok makas var. Tabii bu böyle olunca bilsinler ki üründe bir problem vardır. Örneğin çantalarımız üç yüz lirayla üç bin lira arası değişebiliyor. Çok yüksek kaliteli çantalarımız da var. Her kesime göre çantamız var. Boya grupları, özellikle yerli malı boya grupları bu sene yüksek artışlar yapmadı.
Daha çok e, biraz daha sabit demeyelim de örneğin yüzde kırk artışlar vardı. Bu sene yüzde on beş, yüzde yirmi artışlar yapıldı. Ee, insanların cebine göre de biraz her kesime uygun olsun diye biraz artışları azalttılar. Biz de e, üretici firma ne yaparsa biz de müşteriye yansıtıyoruz zaten onu. Üretici firma düşük artışlar yaparsa biz de bunu yansıtmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi e, biraz daha e, temkinli insanlar şu an. Fiyat araştırmasından sonra alışverişlerini yapıyorlar. Özellikle anaokulu listeleri çok fahiş fiyatlar da oluyor. Bazı anaokulu e, veya kreşler çok kaliteli malzemeler istiyorlar. Bazı anaokullarda e, işte öğrencinin velisinin isteğine göre bırakmışlar. Dediğim gibi mesela örneğin bir boya grubu var. E, bir kuru boya grubu var. sekiz yüz elli liraya da var. Aynı ürün iki yüz elli liraya da var. E, her kesime göre farklı.
Her kesime göre.
Özellikle orijinal ürün, sahte ürünlere yönelmesinler. Ee, çocuklarının sağlığı için, çocuklarımızın sağlığı için. Ee, ondan sonra fiyat araştırması gayet normal, yapmaları gerekiyor. Biraz daha sağlığımızı düşünelim. Ee, market ürünlerini daha da dikkatli inceleyelim.